Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 6. sınıf matematik kitabımızın 114. sayfasındaki alıştırmaları çözümleyeceğiz. Bakalım birinci sorumuza, aşağıdaki bölme işlemini defterinize modelleyerek işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Arkadaşlar bir tanesini ben yapayım. Diğerleri çok birbirine benziyor. Şimdi mesela burada A maddemizde diyor ki 3 tanesi arkadaşlar, 3 tane tamamımız varmış. Yani 3 tane bütün alacağız arkadaşlar. 3 tanenin tamamı boyalı olsun. Tamamını boyalı. Şimdi arkadaşlar bu 3 tanenin içinde kaç tane 1 bölü 4 vardır? Şimdi bizim 1 bölü 4'ümüz nedir? Bir bütünü 4'e böleriz. Şöyle 4'e böleriz. Bir tanesini taradığımız zaman bu 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'tür. Peki bunlardan kaç tane yazarsam yan yana 3'e ulaşırım? Şöyle bakalım. Arkadaşlar şurayı 4'e böldüğüm zaman bir tanesi burada, ikisi burada, üçü burada, dördü burada. Böyle devam ettiğim takdirde arkadaşlar toplam 12 tane olacağını görebiliriz. Yani şunlardan arkadaşlar şöyle yazıp bir tanesini boyadığımız burası 1 bölü 4, burası 1 bölü 4. Bunlardan toplam nokta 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 şöyle söyleyebiliriz. 12 tane yazacağız. 12 tane çizeceğiz. Çiz. Evet arkadaşlar. 12 tane çizdiğimizde sonucun 12 olduğunu anlayabiliriz. Bakalım bölme işlemini yapalım normal olarak. Burası 3 bölü 1'dir. Birinci kesrimiz aynen kalır. İkinci kesrimiz ters çevrilerek çarpılır. 4 bölü 1 olur. Alttaki gizli birimiz görülmez arkadaşlar. 3 kere 4 12 sonucuna ulaşırız. İkinci soruma bakıyorum. Aşağıdaki modellenen bölme işlemlerini yazınız demiş. Arkadaşlar burada bizim gördüğünüz üzere 1 tam da burada var. Toplam 2'miz var. 2 sayısını şuraya yazayım. 2 sayısını bölmüşüz. Neye bölmüşüz? Şu 1 bölü 3'ü temsil ediyor. 1 bölü 3'ten toplam 3 tanesi 1 yapacağı için şu 3 tanesi de 1 yapacağı için arkadaşlar 2'nin içinde kaç tane 1 bölü 3 olduğuna bakmışız. Yani 2 bölü 1 bölü 3 sonucunu elde etmişiz. Bu da 6 tane şekil çizilmiş gördüğünüz gibi. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane şekil, sonucumuz 6 oluyor. Şuraya bakalım arkadaşlar. 3 tane tamımız var. Bölme işlemi. Burası da 1 bölü 2 kesridir. 1 bölü 2'ye bölmüşüz. Sonuç yine 6 olarak çıkmış. Üçüncü soruma bakıyorum. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız demiş. Birinci kesir aynen yazılıp ikinciyi ters çevirip çarptığım zaman 9 bölü 2 sonucuna ulaşırım.
Birinci kesir aynen yazılıp ikincisini ters çevirip çarptığımda 45 bölü 2 sonucuna ulaşırım. Birinci kesrimi aynen yazılıp ikinci kesrimi 1 bölü 5 şeklinde ters çevirdiğimde 4 bölü 40, pardon şurada bir sadeleştirme yapabiliriz öncesinde arkadaşlar. Burası 1, burası 2 oluyor. 1 bölü 10 sonucuna ulaşabiliriz. Ç maddeme bakıyorum. Birinci kesrimi aynen yazdığımda ikinciyi ters çevirdiğimde sonucumuz burada bir sadeleşme var 2. Şurası da 1 olur. 1 bölü 22 sonucuna ulaşırız. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki bölme işlemlerini yaparak sonucu aynı olan işlemleri belirleyiniz demiş. Arkadaşlar hepsini yapmaya çalışalım. Bura ters çevrildiğinde 1 bölü 8 olacaktır. Sadeleştirme yok. 2 bölü 40 diyebiliriz. Aslında varmış. 1 bölü 20 diyebiliriz. Hemen bunu ters çevirdiğimde 8 yukarı 5 aşağı gider. 16 bölü 5. Arkadaşlar burada eşitleri şuraya koyduğum için birinci kesrimiz 2, ikincisi de 5 bölü 8 değil, artık ters çevirdiğimiz için 8 bölü 5 olacak. Bu da 16 bölü 5 sonucuna ulaşırız. Gördüğünüz gibi bir tane eşleştirmem çıktı ortaya. Burada arkadaşlar B ile C'nin sonuçları eşittir. Gelelim birinci kesim bu sefer yukarıdaki kesir. Eşittir'i nereye koyuyorsam onun birinci ve ikinciye o kesir çizgisi ayırıyor arkadaşlar. 2 bölü 5'i yazdım. Şunun altında gizli bir 1 var. Ters çevirince 1 bölü 8 olur. Şurada bir sadeleştirmem var. 1 bölü 10 sonucunu ulaşırım. Yani Ç maddemle de A maddem gördüğünüz gibi birbirine eşit. Hemen D'ye bakıyorum. Arkadaşlar ikinciyi ters çevirirsem 22 yukarı 35 aşağı. Şurada sadeleştirme yaparım 7. Şurada sadeleştirme yaparım 2. Yani yukarıda 2 aşağıda 7 kaldı. E maddeme bakıyorum. Burayı sadeleştirdiğimde 1 bölü 3'ü yazarım çarpı ters çevirdiğim zaman 6 bölü 7 olacaktır. 6 sadeleştiğinde 2 bölü 7 sonucuna ulaşırım ki E maddesiyle D maddesiyle birbiriyle eşleşti. Burası arkadaşlar birinciyi aynen yazıp 4 bölü 11 çarpı ikinciyi ters çevirdiğimde 11'ler sadeleşecek. 4 bölü 3 sonucunu elde edeceğiz. Şimdi burada baktığım zaman G maddesine bakalım arkadaşlar. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. 2 aşağı 3 yukarı. Burada sadeleştirmeler var. 3 burası, burası da 4. Buralar 1 olduğu için etkisiz elemandır arkadaşlar. 4 bölü 3 sonucunu elde ederiz.
Yumuşak G maddeme bakıyorum. 6 bölü 10 birim aynen kalıyor. Çarpı 32 yukarı 16 aşağı. Bunlar kendi arasında sadeleşip 2 kalıyor. 2 kere 6 12 bölü 11 sonucunu elde ediyoruz. Ha, bu arada 4 bölü 3'ler de eşit olduğundan dolayı arkadaşlar F ile de G maddesi eşmiş. Diğer soruma bakıyorum arkadaşlar. 3 bölü 5'i yazıyorum aynen, çarpı 3 bölü 5'teydi 5 bölü 3 yazıyorum. 5'ler 3'ler sadeleşince cevabım 1 kalıyor. I maddeme bakıyorum. I maddemde arkadaşlar bileşik kesirler muhakkak ki, pardon, tam sayılı kesirler muhakkak ki bileşik kesire dönüştürülmelidir. 32 bölü 3, 9, 2 daha 11 bölü 3 sonucunu elde ediyoruz. Bu bölme işlemiydi. Ters çevirirsek arkadaşlar 3 yukarı 11 aşağı 3'ler sadeleşir. Cevabımız 32 bölü 11 olacaktır. Bakıyorum 32 bölü 11 sonucum şu an için yok. Bir yerde bir hata mı yaptık acaba? Evet arkadaşlar, bir hata gözükmüyor. Yani 32 bölü 11 çıkıyor. Burası da 12 bölü 11 çıkıyor. Şu I maddeme bakayım. Burası iki tane aynı kesri birbirine bölersek sonuç her zaman 1'dir. Aynı sayıların bölümü 1'dir. Ve H maddesi ile I maddesi de eşleşiyor. Fakat burada arkadaşlar tekrar yapalım bir. 6 bölü 11'i yazdım. 32 bölü 16'yı ters çevirip çarparsam 16 ile 32 sadeleşip 2. Evet, 12 bölü 11 çıkıyor sonucumuz. Burada bir hata yok. Şurası da 32 bölü 3. Ters çevirdiğimde 3 yukarı çıkar. 9, 11. 11 aşağıda kalır. Evet. Evet arkadaşlar, burada eşleşme olmadı. Sorumuz neydi? Eşleştirin diyordu. Büyük ihtimalle, yani tahminim tabii ki benim, şu biri fazla yazmışlar arkadaşlar. Bu bir olmasa eğer şurası 6 olacak. 6'lar sadeleşecek. 32 bölü 11 sonucunu çıkartıp G ile de I maddesi eşleştiğini ifade edebiliriz. Neyse, olabiliyor basım hataları bazen. Şimdi 4 bölü 7'si 80 TL olan paranın tamamı kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar bir paramız var. Bunu 7 parçaya ayırmışız. Yani şöyle biraz daha büyük çizeyim dikdörtgenimi. 7 parçaya ayırmışız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 parçası bunun. Şöyle 4 parçası şuradan itibaren 80 TL'ymiş. Tabii ki bir parçası arkadaşlar 20 TL'ye denk gelecektir. Şimdi benim için tamamı soruluyor. 7 kere 20'den arkadaşlar 140 sonucuna ulaşırım. Bu modelleme yöntemiyle çözümdü. Aslında yapılmak istenen şu: paranın tamamına T desem tamamı anlamında 4 bölü 7'sini hesaplayacaksam 80 sonucu çıkacaktır. Arkadaşlar burada çarpma vardır. Denklem çözümüne göre bunu bu tarafa attığım zaman bu bölme şeklinde geçer. 4 bölü 7. 80'i 4 bölü 7 ile 4 bölü 7 kesrine bölelim. 80 bölü 1 kesrimiz birinci kesir aynen kalır. 4 bölü 7 ikinci kesirdir. Ters çevrilerek çarpılır. Burada şurayı sadeleştirdiğim zaman 20, 20 kere 7'den 140 sonucuna ulaşırız. Yani paramızın tamamı neymiş arkadaşlar? 140 TL imiş. Böylece arkadaşlar çalışmamızın sonuna geldik. Diğer derslerimiz için takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.